Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Stronghold Crusader 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayım. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere iki düşmana karşı savaşıyorduk. Bir tanesi Red ve bir tanesi de Şah'tı. Savunmamızı kurduk. Şu an kaynaklarımız da gayet güzel geliyor. Hemen olaya girelim arkadaşlar istiyorsanız. Oo, bayağı bir taşımız birikmiş. Bu da bizim için gayet güzel olacak arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz para yapalım. Abi biraz odun alayım. Bu coğrafya biraz odun bakımından sıkıntılı. O yüzden odun olayına biraz maalesef katkı yapmamız lazım.
Sire, this sultry weather is setting the very heavens themselves alight.
Evet abi, şimdi buraya biraz yemekçi koyalım. Şimdi abicim burada bizim askerlerimiz var.
Yes, sire?
İlk önce Red'i alacağız. Bu arada yine yıldırımlar düşmeye başladı. Bir önceki bölümden hatırlayacağınız üzere bu çöl fırtınalarıyla <laughs> bayağı bir boğuşmak zorunda kalmıştık. Evet abi, şimdi ne yapalım? Silah üretimine geçelim. Ancak ondan önce şöyle yapacağım ben. Hemen şuraya
Not enough workers available to run this building.
boş olan bölgelere
Can't place that there, my lord.
taş ocaklarımızı yerleştirelim. Abicim şimdi bizim... Oo, abi ne iş? Ben şurayı biraz olaya gireceğim. Yalnız arkadaşlar bayağı deli bir fırtına geliyor. Evet. Biraz mum satın alalım. Arkadaşlar bu mumlar ne işe yarıyor? Kilisede kullanılıyor ve kilisedeki popülasyonu artırmamıza, yani kilise olayına, yani din olayına biraz önem verirsek popülasyonumuz biraz daha hızlı artıyor.
Sentiment is warm towards you, my liege.
O yüzden şu mum olayını biraz yükseltmek istiyorum.
The Shah's troops are attacking.
Arkadaşlar bu kiliselere veya camilere mum alma olayı Stronghold Crusader 2'de yeni gelmiş. Daha önceki versiyonlarında sadece kilise kurmanız veya cami kurmanız yeterliydi. Gerçi bir önceki versiyonlarında cami yoktu arkadaşlar. Sadece maalesef kilise kurabiliyorduk. Yani Arap kralını bile yönetsek kilise kurabiliyorduk. Stronghold Crusader 2'de bunu düzeltmişler. Bu da gayet güzel olmuş. Arkadaşlar şimdi silah üretimine geçmemiz lazım. Yalnız ben biraz daha şurayı hazır paramız varken güzel bir şekilde okçularla desteklemek istiyorum.
Peasants needed, sire. نعم سيدي. إلى الجدران.
Çünkü buraya ağır bir saldırı var. Evet. Hatta biz ne yapalım? Şuraya ben bir tane daha kuleyi çakayım abi.
Just give us the target.
Abi siz şöyle geçin.
Setting out.
Abi ne iş? Evet, çıkabiliyorlar mı abi?
أين الخيل؟ This building is inaccessible, sire.
Evet, çıkabiliyorlar. Çok güzel.
Your mark, sire. The men are in good spirits.
Bunlar burada kalsın. Ben buraya yeni okçular çıkartayım.
Peasants needed, sire.
İki tane olayımıza girelim abi.
أقواسنا قوية.
Evet.
لنذهب. نحن أوفياء لك. ننطلق.
Evet. Burayı biraz güçlendirdik. Şimdi ne yapacağız? Silah üretimine geçeceğiz. Evet, bu arada katapultlarımızı çıkartabileceğimiz bölümü ben şuraya koyalım. Kapının önüne koyalım gitsin abi. Şimdi şurayı ben bir silah üretimi için kullanayım.
We are under attack.
Ne iş? Var mı bir sıkıntı? Evet, şimdilik bu okçular bizim işimizi göreceklerdir. Evet, zırh üretimine geçelim. Onun yanı sıra tabii ki kılıç da üreteceğiz. Abi ne iş? Altınımız mı bitti? Evet, taş bakımından gayet zenginiz. Bu da bizim için çok güzel bir şey arkadaşlar.
The rat's troops are attacking.
Evet, şimdi şöyle bir
It's horrible outside, sire. I would stay indoors just now.
kılıç üretimine geçelim. Abi yine mi? Lan amma çok fırtına çıkıyor burada ya. Evet, şöyle bir olaya girelim. Ben şurayı bir düzelteyim. Biraz biçimsiz oldu ama işimi görmesi benim için her zaman yeterli arkadaşlar.
Please, lightning is striking our troops.
Şimdi evet, katapultlarla saldırıyor şu an düşman bize. Yalnız taklaya gelecek, sıkıntı yok. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Silah üretimimize geçelim. Ben bu sefer şöyle baltalıları da piyasaya çıkarmak istiyorum. Evet, ne iş? Tahtamız mı bitti? Biraz odunu satalım. Taş satalım, odun alalım. Evet, ben buraya aslında ne kurayım? Bir tane market kurayım arkadaşlar. Bunların hazır alımını satımını yapsınlar. Bu da bizim işimize gayet yarayacaktır. Abi. Evet ya, biz burada hazır ok üretimi yapmıştık değil mi?
We do not have enough gold to train this unit.
Bak onu unutmuşum.
We are your men.
İlk başta çadırdan çıkarttık. Gerçi çadırdan çıkardığımız Arap okçuların şu an silahlarını ürettiğimiz normal haçlı okçulardan çok daha kuvvetli arkadaşlar. Yani çok daha zor ölüyorlar. O yüzden
Not enough gold.
abi altınımız mı bitti? Çok güzel. Evet, şöyle bir yapalım.
Yemekçilerimiz ne alemde? Evet, yemek üretimi gayet güzel oldu. En azından ekmekçiler şu an için çalışıyorlar. Vergiyi biraz yükseltebiliriz aslında. Yalnız vergiyi yükseltirsek biraz da yemekten verelim. En azından dengelemiş oluruz. Evet, şöyle biraz satalım. Mum alalım ve popülasyonu artıralım. Evet, gördüğünüz gibi dine önem verdiğimiz zaman popülasyonumuz çok daha hızlı bir şekilde artıyor. Evet. Şimdi
You are the greatest lord.
zırhlılarımız birikti abi. Şimdi bizim baltalılar ne istiyor? Bakın bunlar da neymiş abi? Kurmalı okçular. Evet, gayet güzel. Evet, baltalılarımız çıkmaya başladı. Çavuş çıkartabiliyor. Sergeant çavuştu yanlış hatırlamıyorsam. Bunlarla birlikte askerlerimizi daha toplu bir şekilde olaya götürebiliyoruz anladığım kadarıyla. Onu da deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olaya girelim bakalım. Evet, silahçılarımız çalışıyor mu abi? Demir olayımız ne alemde? Evet, buraya bir tane demirci daha koyabiliyor muyuz? Evet, sınırımızın dışında mı abi burası? Sınırımızın dışında, kötü. Evet, şuradan biraz okçuyla burayı ben destekleyeyim. Bu taklacılar bayağı bir bize saldırıyorlar ve en çok da şu noktadan geliyor.
Just give us the target. Get up on those walls!
Evet, artık kalemize yanaşamayacaklar. Şurayı bir düzelteyim abi. Evet, burası şekil şükül oldu abi. Artık idare edeceğiz. İşimi görmesi önemli. Her zaman dediğim gibi estetiğe çok fazla dikkat etmiyorum arkadaşlar. Kalenin işimi görmesi çok daha iyi.
We are under attack.
Evet, şimdi tamam, artık kalemize yanaşamayacaklar. Biz hemen zırhlı askerlerimizi çıkartalım arkadaşlar.
Woman, string up.
Şöyle 12 tane hazır zırhlımız var.
Weapons needed, sire.
Waiting for orders.
Çok güzel. Bekleyin bakayım askerler. Bu arada arkada planda zurna sesimiz var.
Men, to arms!
Gayet güzel abi. Evet. Yapıştırın abi. Red. Canını okuyacağım. Hazır mısın? Evet. Arkadaşlar aslında ben bu düşmanı ne yapayım? Taciz edeyim mi? <laughs> Evet, biraz atraksiyonlu olsun. Hatta bir tane daha gelsen. Evet abi.
We are your men, Your Grace.
Şimdi yapıştır. Hadi bakayım. <laughs> Gerçi bunların da şeyleri bayağı bir düşük arkadaşlar. Abi devam. Canları bayağı düşük. O yüzden bakalım patlatabilecek miyiz abi?
Acaba of!
He cart ready, Your Grace.
Çok kötü takliye geldi. <laughs> Evet, bunları okçularla birlikte göndermek lazım aslında ama biz tabii ki yanlış bir strateji belirledik. Abi demir olayımız ne alemde? Hemen bir bakayım. Evet, demir olayımız gayet güzel. Demirleri satmayacağız çünkü neye ihtiyacımız var? Demire ihtiyacımız var. Yani silah yapılıyor arkadaşlar onlardan.
We are prepared. You need something?
Evet, uzun mancınıklar Stronghold Crusader 2'de artık taşınabilir olmuş. Ki bu da gayet güzel bir olay. Crusader 1'de bunları bir yere koyuyorduk.
On your command! In the walls! Where is the enemy?
Orada kalıyordu arkadaşlar. Artık bu olay gayet güzel olmuş.
The Shah's troops are attacking.
Abi şimdi bakın.
Set us a task.
Yapıştır. Evet, bozulmuş inek atalım abi buraya.
Calculating.
Ya da hatta şuraya at. Şuraya at, şuraya.
Calculating.
Bakın şimdi. Arkadaşlar bu bozulmuş inekleri attığımız zaman buraya bir hastalık yayıyor. Ve askerler geçtiği zaman ölüyorlar. Salla bakayım abi. Evet. Gördüğünüz gibi şu hastalığın içerisinden geçerlerse
Our tools are ready.
sıkıntı. Şimdi buraya bir gönderelim.
Calculating.
Burayı bir taciz etsinler. Burada mancınık üretecek düşman. Evet, baltalıları çıkartalım.
Weapons needed, sire.
I'll serve thee well. To the walls!
Baltalılar biraz da bu elemanlara göre daha hızlı. Evet. Yapıştırdık mı abi? Ulan dur.
What's the plan?
Yapıştır. Şuraya gönder. Biraz geç atacak. Abi.
Eager to work. Calculating.
Hadi yapıştırın. Evet, gayet güzel gidiyoruz. Yani neyse, elemanların hepsi öldü ya. Hop.
How can we help?
Ne iş?
Calculating.
No cows ready to be thrown, my lord.
Abi. Tamam. Bakayım menzilimiz nereye kadar yetişiyor. Evet, çok güzel.
Calculating.
Yapıştırın abi. Düşmanı taciz edin. Oo. Evet, ben şuradan hemen biraz daha okçu çıkartacağım. Şu bölgeyi tamamıyla artık sağlamlaştırmak istiyorum.
Your command. To the walls!
Yapıştırın. Evet, popülasyonumuz ne durumda? Gayet iyi. Vergiyi de güzel alıyoruz abi. Bakayım şuraya.
The rat's troops are attacking.
Evet. Oraya pek yetişmiyor abi.
What's the plan?
Siz toparlanın. Size ihtiyacım var. Evet. 5 tane normal katapult alalım ve
We do not have enough gold to build this equipment.
Bowman, make ready.
şuraya doğru yerleştirelim. Evet abi, ne iş? Şimdi. Evet. Baltalılar biraz daha ucuz.
Weapons needed, sire.
Aye, sir.
Alalım abi.
Pikeman, Forward!
Şimdi abicim sen değil, sen değil,
Waiting for orders.
Granary is empty, sire.
sen değil, sen değil. Evet, askerlerimiz yeterli mi? Siz şuraya bir toplanın bakayım.
With heads held high!
Abi katapotlar.
You have need of us. We will fight with courage.
Şuraya yerleşin.
Location noted.
Uzaktan bir saldırı yapacağız. Size ben atlı okçu da göndermek isterdim ama hemen şöyle, ooo, taşımız bayağı bir birikmiş. Çok güzel. Yapıştır. Size ben atlı okçulardan da bir destek sağlayacağım. Ve reti indireceğiz abi.
Your Grace?
Şimdilik verin. Şimdilik gelin. Evet. Şimdi durumumuz nedir abi? Vergiyi biraz düşür. Taştan iyi kazanıyoruz. O ne iş?
Our granary stocks are growing, sire.
Abi yemekten de biraz düşeceğiz maalesef. Hatta ben biraz yemek alayım. Evet, ne de olsa taştan güzel kazanıyoruz. Evet, tamam mıyız? Hatta biraz verelim tekrar. Popülasyon hızlı artsın. Ha, pardon ya, biz ulan vergiyi yükseltiyoruz. Tamam. Vergi 1'de kalabilir. Şimdi abicim olaya giriyor muyuz?
Ready!
Güzel bir savaş yapacağız. Hatta şöyle yapalım. Şu elemanları da çağıralım.
Right. We are prepared.
Sen okçu yukarı çık.
Good. Our bows grow impatient.
Şimdi şu sergeantlardan da alalım abi.
Your command.
Devam. Hadi bakayım. Gelin lan.
Battle awaits.
Weapons needed, sire.
Evet, biraz daha zırhlı çıkarttım.
Men, to arms!
Red'i darma duman edeceğiz şu an. Evet, sizlere ben
Peasants needed, sire.
atlı okçularla destek vereceğim.
Lead us.
أسرع من الفهد.
Devam edin. Devam edin abi, hadi. Hadi bekleme yapmayın.
Recruits needed, sire.
Taklitçiler.
جهز الخيول.
Evet, şimdi şöyle bir çekelim şunlara.
Battle awaits.
Abi. Hadi bakalım.
According to plan, our tools are ready. Yes, sir.
Sen katapult gel bakayım buraya.
I'll serve thee well.
Gel bakayım, siz de buraya gelin.
ننطلق.
Katapultlarımızı koruyun.
Lead us. Not sure how, sire.
Şöyle geç. Oğlum geçsene taklacı.
We have our orders. March with the flag.
Abi şimdi uzun katapultla şuraya bir ufaktan bir taciz atışı yapacağım. Sen kurul abi buraya.
At your disposal.
Oo, bir dakika dur.
Moving catapult.
Gelin lan siz buraya, gelin dur.
استعدوا للانطلاق.
Take them out!
Abi evet, yapıştırın. Lan yapıştırın, buraya yapıştırın taklacılar.
Right is on our side. You are the Greatest Lord.
Yapıştır. Ulan katapotları mahvettiler ya. Şuraya bak abi.
You need something?
Atlı okçular hiçbir naneye yaramıyor.
My lord? Calculating.
Oğlum gitmeyin, gelin buraya gelin.
Victory will be ours.
Hadi.
We are under attack.
Ulan katapotları yedirdiniz ya. Hadi be.
You have need of us.
Ulan katapotları yedirdiniz ya.
Yes, sire.
Geç şuraya.
Attack the enemy! Sire, command us!
Geçin oğlum geçin hadi. Oh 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 çok güzel.
Ready, sir.
Siz şunları patlatın.
Leave none standing.
The Shah's troops are attacking.
Abi yapıştırın şuraya. Yapıştırın oğlum, ileri gitmeyin hadi. Ulan ben...
Lead us.
Oo evet çok güzel hadi.
Ready!
This building is inaccessible, sire.
Bir tane daha. Bir tane daha hadi.
Slice them!
Ölme. Evet çok güzel. Şuradan girin abi.
Sire.
This building is inaccessible, sire.
Oğlum şuradan girin hadi ya.
For the crown! Victory will be ours.
Geç geç devam.
We have our orders.
Abi niye bekliyorsunuz ya? Bu oyunun da var ya. Bir hatası var arkadaşlar.
Ready.
Evet neyse ki orayı patlattı bizim eleman. Yani bir tane katapotla zor böyle alabildik. Devam edin hadi. Devam edin.
Advance!
Red'i alalım bari. Tamam bunlar orada okçular bizim taklaya getirirler. Gitsinler. Devam.
Attack the enemy!
Arkadaşlar bazen saldırmaları gereken yere veriyorum.
Victory will be ours.
Abi eşek gibi asker biriktirdi bu ya. Hadi devam.
Leave none standing!
Abi ben bu arada şöyle bir şey yapacağım. Onu rahat bırakmayacağım abi.
Weapons needed, sire.
Our swords are yours!
Devam.
Attack!
Oğlum yukarı yukarı hadi.
Attention! Take them out!
Krala saldırın.
No prisoners!
Abi çok kötü bir savaş yönetiyoruz ya.
Advance!
Ulan bu nedir ya? Neyse abi. O düşmanı orada ben rahat
Your command!
إلى الخيول.
bırakmayacağım.
نعم مولاي، سنركب.
Devam. Devam. Şurayı bir temizleyin. Abi ben şuraya bir tane market kurayım hazır elimdeymişken. Onlar hazır alıp satsınlar. Bir daha bir daha burayla uğraşmak kesinlikle istemiyorum. Nerede abi? Evet. Koy buraya bir tane market. Şimdi taş abicim, taş taş. Evet. Taşları sen otosel yap.
Tahtaları dokunma abi. Taşları otosel yap. Tamam. Evet. Ulan neyse ki buradaki zırhlarımız gayet iyi dayandılar.
Ready for your command. Hack them down!
Evet, şu arkalarından gönderdiğim 7 adet
Men, to arms!
zırhlılar da onun işini bitirecek. Büyük bir ihtimalle yiyeceğiz onu. Yalnız çok kötü bir strateji belirledik. Burada katapultlarımızı hiç mahvetmeden olayı alabilirdik.
Sire, command us!
Biraz da atlı okçu çıkarmam gerekiyordu. Farkındayım ancak sıkıntı oldu abi. Neymiş? Başarım kazanıldı. Endüstri baronu. Güzel.
You order, sire.
Abi yapıştır.
Our swords are yours!
Düşmanı rahat bırakma. Düşmanı rahat bırakma abi. Şimdi ver baltalılardan, hazır ucuz bunlar.
Weapons needed, sire?
I'll serve thee well.
Eğer onlar başarısız olursa diğerleri gelsin.
We'll take care of it.
Bu arada Red'in,
You have need of us.
evet, takviye geldi abi, çok güzel. Tamam. Ne oldu abi?
On your command!
Red'i indirdik.
Swordsman, forward!
Gelin abi, siz hiç ileri gitmeyin. Evet. Red'i indirdik arkadaşlar ve muhtemelen şuradaki olayımız açıldı. Ben hemen buraya
Sire, this sultry weather is setting the very heavens themselves alight.
kaynakları korumak istiyorum. Hemen şöyle bir yapalım.
Can't place that there, my lord.
Evet abi, ne iş? Şimdi paramız o 3000 küsür. Arkadaşlar uzun mancınık ver abi.
Your command.
Buildings are aflame, my lord.
<laughs> 8 tane, çok güzel.
Location noted.
Neredesin bakayım sen Şah? Takliye geleceksin oğlum. Paramparça edeceğim seni. Evet şimdi arkadaşlar artık red gittiğine göre Şah kolay kolay takliye. Oo abi. Ulan bir saniye dur.
My liege, lightning has caught one of our buildings.
Ben size bundan bahsetmiştim bir önceki bölümde.
It is aflame.
Yapıştır. Abi yapıştır. Evet gördüğünüz gibi bunlarla da baş etmek zorunda kalıyoruz. Abi yapıştır. Çok kötü oldu be. Kaynaklarımızın içine edildi abi. Abi nanayı yedik. Harbi nanayı yedik. Şuraya bak. Abicim. Söndürün söndürün hadi çalışın. Çok asker kaybettik ya. Of of lan yangın buraya da sıçradı. Çok kötü oldu.
Not enough workers available to run this building.
Eyvah eyvah. Evet. Bakalım arkadaşlar söndürebilecekler mi?
Buildings are aflame, my lord.
Of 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 of. Çok kötü oldu bu ya.
Eager to work.
Abi ne iş? Oğlum bunlar geliyor. Siz içeri gelin.
Moving to site.
O riski göze alamam.
The granary is empty, sire.
Şunlar içeride beklesinler. Ya bu çok kötü oldu be abi. Ya resmen bize 10 yıl geriye attı yani ha. Şuraya bak ya.
We are under attack.
Evet abi. Bunu aldık. Neyse ki olaya girdik. Tamam. Neyse ki söndürdüler. Evet.
Engineers at your service.
Ulan seni var ya katapotlarla bitireceğim. Gel buraya.
Departing.
Gelin abi.
Waiting for orders. With heads held high.
Abi askerler çıksın bakalım. Tabii çıkabilirse. <laughs> Gelin abi.
Captain.
Elimizde ne varsa buraya getirelim.
Forward.
Evet. Red öldüğüne göre
Just give us the target.
artık buraya ben okçularımı konuşlandırabilirim.
Action stations, lads.
Zaten düşmanın tek geçiş noktası bu küçük nehir. O yüzden katapotlarımı da korumak için askerlerimi buraya mevzilendireyim abi.
Lordship. Shoulder pikes.
En azından bir saldırı olursa milleti taklaya getirir. Yalnız bu katapotlarla iyi döveceğim ben burayı. Evet, uyuz oldum abi. Evet, çalışmaya başladılar mı? Çok güzel. Buraya biraz da atlıları
Recruits needed, sire.
هل سنرى العدو؟
yerleştirelim. Evet, gayet güzel. İlk önceki taktiğimiz kaleyi yerle bir etmek olacak. Düşmanın kaynaklarına saldıracağız. Ondan sonra da zırhlarla içeri doğru kralı indirmek için bir sefer düzenleyeceğiz abi. Gelin abi siz. Evet, burada bayağı bir askerimiz var.
Ready!
Evet, askerler görüyorsunuz abi.
We are almost out of food, sire.
Hazırız diye bağırıyorlar. Abi foodunuz mu yok? Tamam. Al abi kaşar peynir. Et. Şu ekmekten biraz kısayım. Evet. Biraz da buradan verelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım?
Our swords are yours!
Abi siz biraz daha öne gelin.
Moving to site. You are the greatest lord.
Şimdi ne yapacağız? Katapotlar konuşlanacak. Tamam mıyız abi?
Sire, command us!
Oğlum canını okuyacağım seni.
Calculating.
Yapıştırın bakayım abi. Hadi bakalım. Gömün abi.
How says, my lord? Sire, command us!
Abi öne. Ön tarafa gidin. Of of of. Darma duman ediyorlar abi burayı. Evet, çok güzel. Zırhları gönder abi.
How says, my lord? New orders, sire. Waiting for orders. Sire, command us! Our way is blocked. We will fight with courage.
Abi. Okçular.
We are on our way.
Gelin abi buraya siz.
Good. Our bows grow impatient.
أين نتجه؟ نركب خيولنا.
Atlılar siz de gelin abi. Buraya.
أين الخيل؟
Arap okçular.
حالا.
Siz de buraya abi. Şimdi şu kuleyi ben bir indireyim abi.
The Shah's troops are attacking.
Your Grace?
Kuleye çakın abi.
Calculating.
Oo, bir dakika lan, buraya çakın, buraya dur.
Engineers at your service.
Buraya çakın. Yok, burası menzil dışı, çok kötü oldu.
Calculating. Calculating.
Abi toparlanın.
What's the plan? Engineers at your service.
Gelin abi. Gelin gelin, buraya gelin. Evet, askerlerimiz şaha saldırdı mı?
Ready! Our way is blocked.
Of of of, burayı yiyorlar abi.
الخيول جاهزة.
Oğlum bunları yapıştırsanıza. Evet, tamam abi, takviye geldi.
Weapons needed, sire.
Sire, command us!
Oh oh oh, çok güzel. Lan biz burayı boşalttık.
Men, to arms!
Neyse ya, onlar binanı yemeyecek. Sen buraya gidin abi.
Eat steel!
Buraya gidin hadi. Devam.
We are under attack.
Şimdi abicim şunu bir alalım.
Eager to work. My lord?
Yapıştır abi, yapıştır.
Calculating.
Şuradan bir de asker çıkmasın.
هل سنرى العدو؟
Siz de şöyle geçin. Göm abi. Evet, mancınıklar da deli çalışıyor abi. Evet, takviye geldi. Biraz sıkıntılı bir strateji yaptım ben ya. Ne oldu? Ne yapıyorsunuz siz orada ya? <laughs> Abi şunlar daha hızlı değil mi? Yapıştır gitsin ya.
ابحث لنا عن بعض العبيد.
Oğlum oradan taklacılık yapmayın bana. Deli paramız var. Gayet güzel gidiyoruz. Popülasyon da iyi. Abi takviye geldiler. Abicim siz
How can we help?
düşmanın kaynaklarını bitirin.
Calculating.
Evet. Yapıştır abi. Hadi. Evet abi, mancınıklar da ne güzel gidiyor ya. Evet. Düşman bitti arkadaşlar. Gelin bakayım lan siz buraya.
أخبرنا إلى أين نذهب.
Evet, bunlar bayağı hızlı.
فك وثاقهم.
Şahı acil bir şekilde indirmek için kullanacağız. Aslında şunlar en hızlı elemanlar arkadaşlar. Hemen şöyle ben size göstereyim.
Peasants needed, sire.
القوة معي.
Bayağı hızlı ilerliyorlar. Şu an
لنذهب.
evet, yürüyün abi. Düşmana saldırırken
هجوم!
evet, bakın gördüğünüz gibi abi, bunlar atlardan hızlı koşuyorlar yemin ediyorum.
صل من أجلي.
Evet. Bunlar suikastçiler arkadaşlar.
نعم.
Yani bir nevi suikastçilerin değişik bir versiyonu diyebiliriz.
نحتاج المزيد من العبيد.
Oyunda normal siyah suikastçiler de var.
I'll serve thee well.
Yapıştırın lan şuna hadi. Evet, zırhlılar da içeri giriyor.
You orders, sire?
Gayet güzel.
We will fight with courage!
Evet abi, hadi yapıştırın.
We are victorious, sire.
Evet abi, taklaya geldi. Şahı ve Ret'i ezici bir üstünlükle ele geçirdik.
Meaning of life.
Arkadaşlar dediğim gibi biraz böyle kötü bir strateji belirledik aslında bu oyunda. Onu da kabul ediyorum. Ancak yine de zaferle oyunu bitirdik. Bölüm bölüm oynanış serilerimiz devam edecek arkadaşlar. Dediğim gibi Stronghold Crusader 2'yi bitirene kadar sizinle birlikte oynayacağız. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.